Kokuda bir israf var mıdır? Onu hemen özellikle yani.
Her şeyde israf vardır. Yani şunda israf yoktur, bunda israf yoktur tarzındaki bazı elimizde ifadeler var. Ancak bunu hani güncele vurduğumuz zaman bakıyorsun ki bazı kokular var veya bazı işte farklı işte elbiseler var. Birçok vatandaşın belki bir aylık, bir yıllık yiyeceğine tekabül ediyor.
Evet.
Burada israf yoktur demek doğru bir şey değil. Mutedil, herkesin bulunmuş olduğu hale doğru, konumuna göre.
Hı.
Tabii bu da önemlidir. Yani çünkü nispi olarak nafaka babında bu geçer. Bir erkek hanımının nafakasını temin etmekle mükelleftir.
Evet.
Peki bu nafakada bir sınır var mıdır? Yani bir kuru ekmek yanına işte bir ayran versek de hanımın karnı doyar.
Olur mu?
İşte ona mükellef bir sofra hazırlasak da karnı doyar. İşte 1+1'de oturttursak da meskenini sağlamış oluruz.
Evet.
3+1'de güzel manzaralı işte yüksek katlı bir yerde oturttursak da bu meskeni sağlamış oluruz. Bunun bir sınırı var mıdır? Kitaplarımızda der ki bu erkek ve kadının haliyle alakalıdır.
Hı.
Yani onların konumu ve durumu, çevresiyle alakalıdır. İşte burada da aynısını dememiz gerekir. Yani birine göre ciddi anlamda bu bir israf olabilir ama bir başkasına göre ise bu biraz daha normal yaşantı tarzının bir standartı haline gelebilir.
Hı.
Bu çizgiyi de muhafaza etmekte fayda vardır.
Tamam inşallah hocam.